Hepinize selam. Ben Berkcan Demir. Ee, size bir e, teşekkür videosu, videosu çekiyorum. Şu an kanalım iki yüz aboneyi geçti. Bana abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu iki yüz aboneye özel kanal tanıtım videosu çekeceğim. İlk önce ben bunu bir shorts olarak çekeyim, sonra uzun uzun anlatayım. Bu kanalımın net bir konsepti yok. Her içerikten video gelecek. Satranç olsun, futbol olsun, gündem olsun, dinler hakkında olsun. Ee, bir de para kazanmaya başladığımda da e, siyasette konuşacağım. Ee, tabii başımı derde sokmayacak bir şekilde. Normalde tanıtım videosu çekmeyecektim ama e, hani çekme kararı aldım. Çünkü bari video, videoda olsun. Zaten kanalım açıklamasında e, burada var. Ben burada biraz tutacağım. Evet. Yani yani gördüğünüz gibi bütün açıklama burada var. Kısacası her konudan videolar gelecek. Tabii şu an değil, sadece şimdilik oyun videoları çekiyorum. Ha, yanlış anlaşılma olmasın, oyun videoları da gelecek. Yani işte dediğim gibi normalde bu kanal tanıtım videosu yapmayacaktım ama ihtiyacım oldu. Bu yüzden kanal tanıtım videosu çekiyorum. İhtiyaç olduğu için çekiyorum zaten. Öf, amma da çok boş yaptım. Neyse. Normalde set edit videolarıyla başladım. İşte gördüğünüz gibi biraz aşağı. Ee, tamam. Daha fazla aşağı kaydırmayacağım çünkü nefretten dolayı kaldırılabilir. Ya bu kadar yani. Ya kısacası ben bir podcast kanalı olmaya çalışıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme seçeneğine dokunun. Videomun altına yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, son olarak videolarıma anında bil-, anında ulaşmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bu kadar. Evet, çok kısa bir video oldu çünkü kanalım, kanalım yani tanıtımını ben açıklama kısmında yaptım.
Ha, podcast videoları şöyle olacak. Dur dur onu anlatayım. Bir gameplay videosu olacak, bir oyun oynayış videosu olacak ve bu daha çok benim oynadığım oyun, hatta bütün videolardaki oyunlar benim oynadığım oyunlar olacak. İşte Türk futbolu hakkında konuşuruz. Ee, işte dinler hakkında konuşuruz. Hmm, siyasetle alakalı konuşuruz. Tabi başımı derde sokmayacak sürece. Yani bir de satranç videoları da gelecek. Oyun oynayacağız, güleceğiz, kahkaha atacağız. Umarım çok iyi yapmışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.